Kısıtlamada herkes evindeyken onlar cadde ve sokakta işlerinin başlarında.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında herkes evindeyken temizlik görevleri ise sokaklarda işlerinin başında.
Dulkadiroğlu Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol ekipleri sokağa çıkma kısıtlamalarının uygulandığı hafta sonunda temizlik çalışmalarına hız verdi. Pandemi sürecinde temizlik çalışmalarını artıran Dulkadiroğlu Belediyesi sokağa çıkma kısıtlamasını fırsata çevirdi. Sokağa çıkma yasağıyla bomboş kalan cadde ve sokaklarda detaylı temizlik çalışmaları yapan ekipler çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdü.